Ee, Hüdapar'a bir bakalım. AK Parti ile ilişkilerine. Saatlerimiz bu arada tam on iki otuz üçü gösteriyor. Depremleri unutmayın, unutturmayın. Tabii ki merak etmeyin. Birazdan onunla da ilgili bir haber paylaşacağım. Şimdi Hüda-Par ve Ak Parti ne kadar yan yana gelebilir, ne kadar uyuşuyor veya ne kadar uyuşmuyor veya ne kadar paralellikte gidiyor? Bu sorunun cevabını aslında e, yani verebiliyorsunuz kendi kafanızda, birbiriyle uyuşmayan bir partiden bahsediyorsunuz. Ama uyuşan tarafları da var. Şimdi tabii Hüda-Par radikal İslamcı bir parti. Ha, şunu sorabilirsin bana ya, bu arada Hümeyra teşekkür ediyorum, var ol desteğin için, sağ olasın, var olasın. Şimdi Hüda-Par radikal İslamcı bir parti. Diyeceksin ki ya sen AK Parti'ye de mi radikal İslamcı diyorsun? Hayır, öyle bir şey demiyorum. Ha, ama mu- muhafazakar bir partiden, dindarların yönetiminde olduğu bir partiden bahsediyorum. Ha, şu da bir gerçek, dindarların yönetiminde olan bir partinin yirmi sene sonra ülkeye getirdiği durumu da görebiliyorsunuz. Yani adam kayırma, hesap vermeme, ne bileyim e, şeffaf yönetmeme. İyi ki diyorum ki böyle bir iktidar, yani biraz uzun süreli bir iktidar, uzun soluklu bir iktidar oldu ama iyi ki böyle dindar bir iktidarın yönetimine biz e, tanıklık ettik ve dindar olarak geçinen siyasetçilerin gücü ele geçirdiğinde siyasal İslamcı diyebiliriz. Evet, AK Parti için siyasal İslamcı diyebiliriz. Kaldığım yerden devam edeyim. Dindar olarak geçinen siyasilerin gücü ele geçirdiklerinde, iktidar gücünü ele geçirdiklerinde nasıl e, değiştiğini, nasıl mutasyona uğradığını gösteren önemli bir örnek. Erdoğan ve ekibinden bahsediyorum, A K P'den bahsediyorum. Ha, kendilerine göre hala kendilerini dindar görebilirler. O ayrı mesele. Ben görmüyorum. Yani tabii ki e, kendisi ben işte e, namaz kılıyorum, hacca gidiyorum, kelime-i şehadet getiriyorum, oruç tutuyorum. Her şeyi diyebilir. Ama benim gözümde çok da dindar gelmiyor hiçbiri. Gerçekten gelmiyor. Yani kendilerini dindar olarak görebilirler. Ben neden böyle diyorum? Çünkü gücü ele geçirdiklerinde ne kadar insanlara baskı yaptıklarını, ne kadar insanlara tesir edebildiklerini, ne kadar insanları endişe içerisinde yaşattıklarını görebiliyorum. En yakın örneği ben. Başkalarına gitmeyeceğim. Efendim ne dedin? Ha yani liyakat, hak hukuku geçiyorum zaten Ahmetciğim. Yani kul hakkı en önemlisi. Kul hakkının çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela dindar olarak geçinen Erdoğan, dindarım diyor ya, e, hedef gösterdi beni mesela Denizli Meydanı'nda. Ben başkalarına örnek göstermiyorum. Ben sadece kendimden örnek veririm. Daha çok örneği var ama gerek yok o insanlara. Ben kendimden örnek veriyorum ve patlatırlar enseni dedi. Beni hedef gösterdi. Öldürebilirlerdi beni veya yaralayabilirlerdi. Kul hakkıyla gidiyor. Kul hakkı var üzerinde. İşte böyle bir iktidardan bahsediyoruz. Şimdi tabii e, muhafazakar, siyasal İslamcı, ona bir itirazım yok. Şimdi burada Numan Kurtulmuş'un şöyle bir sözü var. Numan Kurtulmuş'un.
Geçtiğimiz günlerde diyor ki e, bu söze ben çok takıldım. Sonuç itibariyle diyor hepimizi ortak bir noktaya getiren ilkelerimizdir. Bunu söylediği yer Hüdapar'ı ziyaret ettikten sonra, Zekeriya Yapıcıoğlu'nu ziyaret ettikten sonra e, Hüdapar'la aralarındaki ilişkiyi bu şekilde anlatıyor. Sonuç itibariyle hepimizi ortak bir noktaya getiren ilkelerimizdir. Şimdi ben şöyle bir düşündüm. ak Parti ile Hüdapar'ın ortak ilkeleri ne olabilir? Diyeceksiniz ki çoğunuz, belki AK Partililer bile yoktur arkadaş, ortak ilkeleri olabilir mi? Birisi radikal İslamcıya belki gücü ele geçirdiğinde hepimizi asıp kesebilir yani. Kadınlar sokağa çıkmayabilir, eğitim, tedrisat her şey değişebilir. Sosyal hayat resmen değişebilir. Taliban gibi bir yönetim olabilir gücü ele geçirdiğinde Hüdapar. Olabilir. Çünkü demokrasiden faydalanacak, bilemiyoruz ki. Şimdi Afganistan, tabii verebilirsin o Afganistan olmak istemiyoruz diyenler var. Kadına nefret söylemi içerisinde olduğunu söyleyenler var. Ne bileyim e, Taliban gibi onu görenler var. Korkutuyor. Geçmişte yaşattığı e, ne bileyim yaşanan cinayetler var. Kendini aklama veya işte siyasi partiyim diye geçmişini unutturan bir Hüdapar'dan bahsediyoruz. Şimdi ortak ilkeleri vardır demiş. Şimdi ben size ortak ilkelerini sayacağım. Bir kere not aldım bunu. Yani bunu düşününce zaten buluyorsunuz. beş dakikalık bir düşünce yetiyor. İkisi de bir kere milliyetçi değil, ikisi de ümmetçi. Onu size söyleyeyim. Öyle milliyetçilik kavramı çok fazla gelişmiş değil ikisinde de. İktidar Partisi Erdoğan sadece pragmatik davranıyor. Yani hem ümmetçi oluyor, yeri geldiğinde milliyetçi oluyor, yeri geldiğinde ulusalcı oluyor, liberal oluyor, Atatürkçü oluyor. Yani böyle bir liderden bahsediyor. Her telden oynayan bir liderden bahsediyoruz. Belki de böyle olmak gerekiyor kazanmak için. İkisi de antilaik, ikisi de antilaik. Üçüncüsü, ik, üç, ikisi de hem Hüdapar hem de ak Parti, yani Yapıcıoğlu ve Erdoğan, ikisi de demokrasiyi araç olarak görüyorlar. Erdoğan'ın geçmişte sözleri vardı. Ben demokrasiyi bir araç olarak görüyorum veya işte e, demokrasi gömleği veya başka gömlek. Bu sözler bana ait değil, Erdoğan'a ait. Yani ikisi de demokrasiyi hedefe varmak için, menzile varmak için bir araç olarak gördüğünü söylüyor. Yusuf, teşekkür ediyorum desteğin için. Sağ ol, var ol arkadaş. İkisi de insan ve sınıf ayrımı yapıyor. Yani işte kadınlar, erkekler veya işte e, ikisi de kendisine yakın olanlar, olmayanlar, o görüşte olanlar, olmayanlar, ikisi de baskıcı. İkisi de otoriter ve ikisi de baskıcı yönetim anlayışı. Yine ikisi de ya ondansın ya bendensin anlayışına sahip. İkisi de maalesef sert ayrıştırıcı söylemlere sahip. Yani böyle bir ortak noktaları var. Yani aslında Numan Kurtulmuş o ilkelerimiz ortak derken yalan da söylemiyor. Bilerek konuşmuş. <laughs> Yani ben eleştirmiştim kendisini. Ya böyle bir gaf olabilir mi diye. Şöyle bir düşündükten sonra aslında Numan Bey ipuçları veriyor. Evet, ümmetçi, ikisi de antilaik, de, demokrasi araç olarak görüyor, insan ve sınıf ayrımı yapıyor, dini referans olarak gösteriyor. Ya ondansın ya bendensin, bir de ayrıştırıcı özelliğe sahip. Bak sekiz tane Hüdapar'la e, ak Parti arasındaki e, bu e, ortak ilkeleri size saydım. Ha, gidip değerlendirip ona göre oyunuzu verebilirsiniz tabii ki. Eğer bu yönetim anlayışına, bu yönetim zihniyetin, zihniyetine e, mensupsanız veya hayır mensup olmadan ama bir yakınlığınız varsa iktidar partisine ama tereddütleriniz de varsa alın değerlendirin. Sandığa da o şekilde gidin lütfen. Yeni üyelerimiz de geliyor bu arada. Ve e, bir arkadaşımız Şener de demiş ki Kur'an okuma dönemi başlamıştır. Önümüzdeki süreçte biz bunu da göreceğiz, merak etmeyin. Erdoğan'ın cami içinde, cami avlusunda dini nasıl siyasete alet ettiğinde bir e, görüntü, bir e, görüntüsü, birkaç görüntüsü karşımıza çıkacak. Yine Hüdapar'la ilgili M H P liderinin de sözü vardı. Terör partisi değildir veya terör partisi değildir, terörü reddetmektedir diye, terör organizasyonları ile bağlantısı yoktur diye. Adam Hizbullah'ı, Zekeriya Bey reddetmiyor ki Hizbullah'ı, yani onu terör örgütü de korumuyor veya görmüyor. Saadettin Tantan'sa o fotoğraf karesi çok önemli. Yıllar öncesine ait bir masada Saadettin Tantan ve Devlet Bahçeli, eski İçişleri Bakanı'ndan bahsediyorum. Sayın Tantan'ın şöyle bir ifadesi var. Bahçeli'ye sormak gerekiyor diye cümleye başlıyor Saadettin Tantan. E, Cumhuriyet ilkelerine karşı Hüdapar'ın ayrımcı bir parti politikalarını nasıl e, hazmedi- hazmediyor diye bir soru sormuş. Bir daha okuyayım, daha anlaşılır olsun. Bak bu masada kimler var? Saadettin Tantan, Sabahattin Çakmakoğlu, Hüsamettin Özkan, Devlet Bahçeli. <laughs> Ya Devlet Bahçeli gibi rotasını kaybetmiş bir siyasetçi de herhalde kolay kolay Türkiye'ye gelmez. Bir e, Devlet Bahçeli, diğerinde birazdan vereceğim kim olduğunu. O da ortada kaldı zaten, <laughs> enteresan bir kişilik. E, herhalde siyaseti bırakır diye düşünüyorum. Tantan şöyle diyor Bahçeli'ye. Bahçeli'ye sormak gerekiyor. Cumhuriyet ilkelerine karşı Hüdapar'ın ayrımcı parti politikalarını nasıl hazmediyor diye bir soru soruyor. Ama neticede çok da umrunda değil e, Devlet Bahçeli'nin. Bu arada e, İsmail Saymaz, biliyorsunuz bu Hüdapar partileşmeden önce vesaire filan Hizbullah adıyla anılıyordu. Bu Hizbullah'ta önemli isimler vardı. Hüseyin Velioğlu vardı, işte ne bileyim Hüseyin Gümüş vardı, Cemal Tutar vardı. Bunlar e, bu örgütün tepe isimleriydi ve birçok insanı da katletmişti bunlar. Hüseyin Velioğlu öldürüldü gitti biliyorsunuz. Ee, ve Gonca Kuriş de feminist İslamcı yazar, domuz bağıyla ma- maalesef katledilmişti bu kadıncağız. Onun abisi, e, abisiyle konuşmuş. Ee, Hüseyin İsmail Saymaz e, Mehmet Bey ile konuşuyor. Gonca Kuriş'in ağabeyi Mehmet Genç, Hüdapar'ın Hizbullah, Hizbullah ile bir ilgisi olmadığı iddiasına şu yanıtı veriyor diyor. Çocuklar bile inanmaz. Gonca Kuriş'in rahmetlinin abisi bu cevabı veriyor. Çocuklar bile inanmaz. Buna kargalar güler. Aklımızda kimse alay etmesin. Toplumun bir vicdanı vardır. Bu vicdan, bu vicdanda bu kişiler nasıl görülüyor ona bakmak lazım. Bakınız e, bir de şu mesaj var, onu da paylaşayım. İşte rahmetlinin fotoğrafı. Hizbullah tarafından öldürülen İslamcı feminist Gonca Kuriş'in ağabeyi Mehmet Genç'le konuştum. Genç Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'na alınmasına dair şöyle diyor. Hüdapar'ın katliam örgütü olduğunu biliyoruz. Hüdapar'ın katliam örgütü olduğunu biliyoruz. Her ne kadar o sınır yasaların koruması altında olsa da geçmişi zaten belli. Ne Hüseyin Velioğlu'nu reddederler ne e, Hüseyin Gümüş'ü, zaten Hüdapar'ın kurulmasında da önemli bir isimdir kendisi. Ne işte Cemal Tutar'ı reddederler. Hiç kimseyi reddetmezler. Bunların arkasında dururlar. Hüdapar'ın katliam örgütü olduğunu biliyoruz. Bunlarla ittifakı kanımız donarak izliyoruz diye e, böyle bir mesaj bırakmış. Ben de kendisiyle bir iletişim kurmak e, durumunda kaldım. Onu da söyleyeyim. E, Mehmet Bey'le can güvenliğinden dolayı ekranlara çıkmayın Fatih Bey dedi. İnsanların korkusu da var. Ne yazık ki böyle bir ülkede yaşıyoruz. Yok, yok Portakal sen H D P'yi anlat demiş. Hepsini anlatıyoruz burada. Artılarını, eksilerini hepsini veriyoruz. Merak etmeyin. Tabii e, şimdi böyle bir e, ne var? Ha, evet, Güneydoğu. Tabii tabii. Bunu tabii şimdi bunu geçenlerde söylemiştik. Ee, Güneydoğu'da şu anda kuvvetli bir Hizbullah baskısı olduğunu, Hüdapar baskısı olduğunu biliyoruz. Hizbullah baskısı olduğunu en azından duyuyoruz, ediyoruz. Ama e, bu Hüdapar'ın bu atağından sonra bölgede kuvvetli bir H D P'nin varlığının da ortaya çıktığını, en azından orada çok arkadaşım var, konuşuyoruz e, onlarla, en azından edindiğim bilgi o yönde ve e, ılımlı AK Parti tabanında e, yine ılımlı e, e, Kürt seçmen, mütedeyyin Kürt seçmen ama AK Parti'yi destekleyen Kürt seçmen tabanında büyük kopuşların olacağını tahmin ediyorum. Yani ummadığı bir dersle karşılaşabilir Erdoğan. Yani e, Hüdapar'la alacağı oradan yüz bin, yüz elli bin radikal İslamcı bu e, partiyle yapmış olduğu ortaklık, yol arkadaşlığı ona çok pahalıya mal olabilir. Ha, siyasi risktir. Tıpkı Erbakan'ın aldığı gibi, Fatih Erbakan'ın e, o siyasi riski aldığı gibi Erdoğan da bir risk aldı. Seçim zamanı geldiğinde artısının mı çok, eksisinin mi çok olduğunu hep birlikte göreceğiz.